Mansur Yavaş neden hala anketlerde halka soruluyor? Analiz eğer zamanından önce bir seçim yapılacaksa, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kesinleşti. Her ne kadar yirmi üç Mart'ta bir eğilim yoklaması yapılacak olsa da, İmamoğlu dışında bir adayın öne çıkması mümkün değil. İmamoğlu ancak kendi isteği ile adaylıktan çekilebilir ya da iktidarın yargı sopası yüzünden adaylıktan olabilir. O halde araştırma şirketleri neden hala Mansur Yavaş'ı adaymış gibi anketlerde gösteriyor? Mansur Yavaş aday mı? Hayır, Yavaş ancak İmamoğlu'nun aday olmaması halinde C H P'nin alternatif adayı olarak ortaya çıkabilir. Tabii bir ihtimal daha var. Eğer merkez sağda bir birleşme sağlanırsa, o zaman bu kesimin ortak adayı olarak gösterilebilir. Bu nedenle hala ısrarla her gün bir kamuoyu araştırması yapıp, İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı diye sormak art niyetli bir tutumdur. Üstelik araştırma şirketleri hep iki sorulu anket yapıyor. Birincisi, İmamoğlu ile Erdoğan arasında kimi tercih edersiniz? İkincisi, Mansur Yavaş ile Erdoğan arasında kimi tercih edersiniz? Oysa araştırma şirketleri ille Mansur Yavaş'ı da aday göstermek istiyorsa üçlü anket yapmalı. Kamuoyuna üç aday aynı anda sunulmalı ve kime oy vereceksiniz diye sormalı. Şaşırdım Apo'ya çağrı, M H P'ye çok yaramış son. Yapılan seçim anketlerinden biri Orki şirketine ait. Bu araştırmaya göre C H P yüzde yirmi dokuz nokta üç ile birinci parti. İkinci sırada ise yüzde yirmi sekiz nokta dokuz ile A K P var. Ancak üçüncü sıra iki bin yirmi üç genel seçiminden bu yana ilk kez değişti ve M H P, DEM Parti'nin üzerine çıktı. M H P yüzde sekiz nokta üç oy alırken DEM Parti'ye destek verenlerin oranı yüzde yedi nokta sekizde aldı. Demek ki Bahçeli'nin Apo'ya çağrısı, DEM Parti ile sıcak ilişkiye girmesi, düne kadar terörist olarak nitelediği kişileri telefonla araması, M H P'nin oylarına olumlu etki yapmış. Merak ettiğim şeyler Erdoğan-Trump görüşmesi ne zaman? Amerika Başkanı Trump iş başına geldiği yirmi Ocak'tan bu yana neredeyse bütün dünya liderleriyle görüştü. Görüşmediği nadir isimlerden biri Erdoğan-Trump, Erdoğan için birkaç iyi söz söyledi. Daha önce akıllı ol demişti. Şimdi akıllı olduğunu söylüyor ama sonrası gelmedi. İlk başlarda bir Erdoğan-Trump görüşmesi ayarlamak için yoğun çaba gösterilmişti. Şimdi o da kesildi. Merakım şu, Erdoğan mı şimdilik görüşmeye çekiniyor, yoksa Trump mı görüşmek istemiyor? Bunu yazmak gerek provokasyon bahanesi ayıptır Suriye'de, Nusayriler H T Ş'li teröristler tarafından katliama uğruyor. Kolani'nin teröristleri devrim diye sunulan Amerika-İsrail operasyonundan bu yana Lazkiye, Halep, Humus, Hama'da Nusayrileri vahşice dövdükten sonra öldürüyor. Nedense medyamız bu konuda hep sessiz kaldı. Ne zaman Nusayriler yeter artık diye ayağa kalktı, İktidar kanadı hemen yapılanlar provokasyondur, kimse bu konuda yanlış yapmasın demeye başladı. Yandaş yazarlar isyan halindeki Nusayrileri Esed artıkları diye küçümseyerek geberiyorlar işte diye yazılar bile yazdı. Suriye'de büyük bir katliam var, buna provokasyon diyerek bahane üretmek en hafif deyimle ayıptır. Kafamı bozan şeyler Vedat Milor olayı kasıtlı köpürtüyormuş. Türkiye'nin en bilinen gurme yazarlarından biri olan Vedat Milor İstanbul'da gittiği kent lokantasının yemeklerini hem kaliteli hem lezzetli hem de ucuz bulduğunu söylemişti. Bunun üzerine Ticaret Bakanlığı harekete geçerek Milor hakkında örtülü reklam yapmak suçlamasıyla soruşturma başlattı. Bu akıllara ziyan soruşturma ile ilgili Ticaret Bakanı Ömer Bolat, evlere şenlik bir açıklama yapmış. Bolat, soruşturmayı bakanlığın değil, bakanlığa bağlı Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü içindeki Reklam Kurulu'nun başlattığı söylemiş. Neymiş bir vatandaş CİMER'e şikayette bulunmuş, CİMER şikayeti bakanlığa iletmiş, onlar da reklam kuruluna göndermişler, mesele buymuş. Soruşturma var mı? Var. Dotka Bakan Bey'in derdi başka. Diyor ki, Vedat Milor üzerinden bu olay köpürtülüyor, maksatlı kullanılıyor. Maksatlı olan ne, köpürtülen ne, bakanın sözleri tüy dikmek gibi geldi bana.